Arka taraf abi Allah'ın.
Ay, oley, hep sonlarda kendime bir arkadaş arıyordum. Bu kişi <laughs>
Abi şu an izlemek daha zevkli yemin ediyorum.
Öldü öldü öldü. Yapmayın şöyle şeyler abi.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda ekiple birlikte GTA 5'te yarış yapıyoruz ve çok eğlenceli oluyor. Hemen videoya geçelim. Valla ben bir araba aldım ya gitti kendi arabamı aldım. Neyse tamam, önemli değil.
Abi ben ay bunu aldım ben. Uy, Allah kahretsin. Ben araba indireyim. Aa, Doğan'ı bloke edeyim ben.
Abi niye ben?
Allah.
Gider misiniz lütfen?
Hayır bak yap, kim yaptı onu? Sen yok şu an banlandın.
Geri nasıl doğuyor?
F F F.
Kim oğlum bu, kim bu? Bir git lan.
Ah Doğan ben düştüm ah be.
Abi ne oluyor?
Doğan hadi güle güle.
Hayır.
Abi dur, o uçan kim?
Nasıl tekrar doğuyor?
Bak ikinci defa yapıyorsun bunu. Kimdi o?
Ulan ben nasıl ikinci, altıncı oldum lan, birinciydim ben.
Oğlum,
İşte hayat böyle.
Birinciydim abi, birinciydim.
Denize gireyim ben.
Atakan öndeyse sorun yok.
Kadir birinci kardeşim, Kadir birinci.
Allah kahretsin.
Ben beşinciyim.
Ben üçüncüyüm.
5.
Seni nasıl kovalıyor?
Değdim yani.
Biri beni yine düşürürse vallahi şey yaparım artık kızlarıma.
Geri nasıl doğuyoruz ya? Bir saat doğmuyor
F.
F'ye basılı tut.
F'ye basılı tutacağım.
Hiçbir şey olmuyor diyor.
Basılı tutuyor.
Basılı tut.
Şimdi beşincilikten birinciliğe geliyorum.
Altıncıya bir şey var mı altıncıya?
<laughs>
Yok Altıncıya vurma.
var var.
Aa düşüyorum, hayır.
<laughs>
Sondan birinciliğe demek istedim. Hayda.
F20 dönmüyor ya.
Fair play ödülü var mı? Fair play.
Fair play ödülü var.
Evet, tamam.
Vurma vurma.
Hasan daha fair play'liği mi kaldın? 3 kişiyi telef ettin oyun başı.
Abi birinciydim ben. Dördüncüyüm şu anda.
Oğlum ben de Allah cezası yok işte abi. Birinciydim, altıncı oldum, böyle bir şey yok.
Allah işte Allah.
Oo, Ay neyse.
Ne gerek? Hasan var zaten. Doğan düşmana ne gerek? Hasan var zaten.
Atakan sevmedi lan, sen birinci olacaktın.
Sıkamıyoruz mu abi? Sticky bomb yok mu Doğan abi?
Oğlum Atakan benden kötü çıktı lan.
Ben DNF beni bekle. DNF geliyor. Şu an çok iyi gidiyorum. Şu an bozma Duygu. Duygu sakın. Duygu sakın, DNF geliyor. Ben DNF'im ya.
Yalnız ufak bir hata yapsa var ya direkt vuracağım arkadan.
Kadir seni birinci yapsam.
Bir de yapmıyor.
Bana verir misin?
<laughs> Biri geriye doğru mu gidiyor? Yok.
Seni birinci yapsam
Bir dakika, sen niye geriye doğru geliyorsun?
Hasan bu saatten sonra biraz zor var.
Ben de niye düşüyorum?
Kadir'i birinci yapacaktım da neyse hadi.
Duygu sen ters gidiyor olabilir misin acaba?
Aa Duygu sen sonuncuymuşsun. Aha rezalet, ben sonuncu sanıyordum ki.
Abi Hasan
Bir dakika, sen sonuncusun şu an.
Evet şu an sonuncu oldum.
Abi.
Ben de sanmıştım ya sonuncu diye. Neyse geçeyim bari.
<laughs> Ne oluyor dedim, terse gidiyor.
Lan. Ya Kadir'i birinci yapmaya çalıştım da olmadı.
Haydi Duygu.
Bu saatten sonra zor abi.
Niye? Oğlum ben adamı karşıdan alıp vuracaktım adama. Blok edecektim. Sen...
Vuramazsın abi. İkinci turdayız zaten.
Abi daha nereye? Daha nereye blok edeceğim?
Eyvah eyvah eyvah, düz düz Duygu, düz Duygu.
Ya
Tamam, daha kötü de olabilirdi. Mesela arkadan biri düşecek galiba. Bakayım.
abi şu an çok sattım ya.
Düşmemiş.
Şu an ne güzel birinciydim. Hep şeytanlık yüzünden.
Ben birinci, yani ben başladık ve suya düştüm yani. Düşürüldüm daha doğrusu.
Beni de Hasan sağ olsun.
Ya ben Doğan'a fokus yaptım da birinciydim ne güzel. O düştüm sonra suya.
Gitti birincilik.
Gitti ya neyse.
Olsun, daha önümüzde bayağı bir şey var.
Haklısın.
Tur var.
Başka şeytanlık bence yapmak gerek. Bu falan uymadı.
O suya uçmaya bilmem ya.
Hayır. <laughs> Ben orada bir türlü şey yapamıyorum. Ayarı tutturamıyorum. Bir dakika, 6. mı? Sonuncu 6. mı?
Hayır 7.
Ulan Doğan.
7.
Ben sonuncuyum şu an.
O zaman benim önümdeki den kim? Sen değilsin.
Atakan.
Atakan'dır.
Ya bu araba çok kötü ya.
Ne o?
Hasan sen kullanamıyorsun Hasan.
Zentorno'ya kötü.
Aa,
Syncros.
Yarışların.
patladım. Patlamadım.
Hasan yarışların kralı olan aracı kullanamıyorsun. Ben ne diyeyim sana?
Ne o?
Ne o?
Zentorno.
Centaur mu?
Tyrus daha iyi değil mi?
Vallahi
Yok.
Ya özellikle bu stunt'ın.
Zentorno kadar kıvrak bir araba görmedim ben bu oyunda.
Abi Centauro çok şey yapıyor ya.
DNF. <laughs> Oo, çekil. Al işte ya. Ya şunu yapmayın bana.
Oğlum benimki kalkmıyor lan.
Her başlangıçta bunu yiyorum ya.
Abi benimki kalkmadı. Bu ne lan?
O dedi zaten hepiniz orada aşağı
Alırım anahtarı.
Atakan.
düşeceksiniz zaten.
Hasan.
Allah'ım kim attı bunu ya?
Çekilin. Çekilin şuradan. Birinci benim.
Bravo bravo.
Ben misilleme yaptım resmen. <laughs> Yok ettim milleti.
Aha Duygu birinci oldu.
Abi Duygu birinci salın abi.
Salın. Teşekkür ediyorum.
Aha doğru.
Allah.
Bana 200 bin geldi havadan beleş.
Aa, bu harita çok güzel ya. Ben çok seviyorum bu haritayı. Mükemmel yani. Kim yaptıysa ellerine sağlık.
Nedense ben bir türlü sevemiyorum.
Benim oynadığım bir de onaylamış Rockstar'da bunu yani şimdi.
O haritayı hangi gerizekalı tasarladı acaba?
Şekil şukul yaptım bayağı ama.
Ya ben çok kötü araba aldım ya.
Ben ne aldım bilmiyorum ama şu an sıkıntı yok gibi. Ya yine mi sen birincisin ya? <laughs>
O kadar uğraştım o adamı birinci olmasın diye var ya.
Bence hepimiz onun üstüne oynayalım. <laughs> Size tek bir uyarım var. Şeylerle dikkat edin. Atladım.
Birazdan patlayacağın yere anladık.
Evet.
Ama ben oradan şey olmuyorum. Patlamıyorum. Yere düşüyorum. Ama şey dur. <gasps> Bu ne?
Sağda solda açıklık var.
Heh, onu demeye çalıştım aslında yarım saattir.
Dikkat edin.
O ne Duygu, Fast and Furious'ta Brian O'Connor gibi üstünden atladım.
Ya bu ne?
Lan ne oluyor?
Güzel mapmiş abi. Anla ki.
Abi üçüncüydüm şu an altıncı oldum ya. Nasıl bir map bu? Araba kötü ya. Neyse ben gene düştüm galiba.
Ben şu yan yan gidemiyorum şunların içinde ya. Hep yere düşüyormuşum. <gasps> Çarpacağım galiba, çarptım. Ya bu pervaneler nedir ya?
Araba dönmüyor ki.
Nedir bu pervaneler ya?
Tek sorun o pervaneler mi?
Evet, onlara çarpıyorum. Ya ben bu şeylerin içine dönemiyorum tam.
Aynen. Hadi be.
No. No. No.
Çekilir misin?
No. <laughs>
Abi rezalet.
Ya bana kim yaptı onu?
İnşallah 2 round değildir.
Abi hadi.
Kim yaptı onu bana? Ben de uçtum, mutlu musun?
Onu direkt banlıyoruz.
İkimiz de uçtuk. Ne gerek vardı?
Onu banlıyoruz. O zaman Ummu.
Undan. <laughs>
Duvar.
Tamam Hasan tamam.
Ya ben nasıl yedinci oldum ya, ben ağlayacağım şu an ha. Ağlayacağım, ben üçüncüydüm.
Oo, biri çok güzel aşağı gitti. Mükemmel gitti var ya ben.
Biri var ya biri. Yok etti haritayı.
Ben de tabii. Ben burada dönene kadar o sıfırdan başlayacak zaten.
Abi ya. Ya bir yerde takılıyor.
Abi dördüncü oldum, çok iyi.
Bu vardı burada hiç belli olmaz bence.
İkinci kim gelsin? Hemen yetişmeliyim.
Biri geliyor. Hayır hayır hayır.
Yani bu map nasıl ya?
Biri çok yakında hissediyorum. Arkama da bakamıyorum ki, önümü zor şey yapıyorum zaten, görüyorum.
C'ye bas.
Bir dakika, şu an olmaz. Şu an hayatın dolambaçlı yollarında ilerliyorum. Ve karşıma neler çıkacağını bilmiyorum. Yarış nasıl gidiyor? Düşünceleriniz neler? Nasıl mapler? Güzel mi? Sizin için özel seçtim
Gel.
Efsane ya. Fişek.
hepsini teker teker.
Belli.
Hepsini random seçtim.
Uğraşılmış. Uğraşılmış yani.
Yani ben üçüncü sıradan 7.
Yasin'i bir yakalarsan yapacakların hiç hoş olmayacak yalnız.
sıraya düştüm. Şu an moralim bozuk. Allah! Allah!
Allah'ı buldu az önce.
İmana geldi ya burada.
<laughs> Gülüşe bak ya. Hayır, aşağı düşmek istemiyorum.
Map o kadar iyi yani.
Aşağı düşmek istemiyorum.
Map o kadar iyi abi.
Aşağı düşmeyeceğim. Ama düşmeyeceğim. Niye böyle yapıyorsun?
Allah dedi map yapmışlar lan.
Hasan bu yarışta kendi iç huzurunu yakaladı. Siz de onun gibi olun. Bak bu yine düşecek.
Abi yok bir şey ya.
Bak düşme, gözünü seveyim. Düşme ya.
Abi düşme. Abi gözünü seveyim yapma.
<laughs> Herkes <laughs> yalvarıyordu herkes haritada.
Ya abicim. Tam toparladım diyorum bir şeyler oluyor ya.
<laughs> İşte hayat da böyle, tam toparlıyorsun her şeyi ama başına bir olay geliyor hemen.
Abi ben 3. sıra 7. sıraya düştüm.
Bir aksilik, bir şey.
Şu merdivenlerden çıkan köpek vardı ya.
Aynen öyle. Ya da bir çocuk vardı, merdivenin sonuna kadar iniyordu. Son basamakta yere çakılıyordu. Küçük çocuk. Orada boşluk mu? Bak bak bak. Kim yaptı bu haritayı ya? Gidip bulacağım bu haritayı yapanı.
Bence İsmail YK'dan Allah belanı versin şarkı bu rapi yapana gelsin.
<laughs> Ya şu halimi görüyor musunuz ya?
Yok abi kurtarmaz o.
<laughs> Çile
O kadar değil de yani.
Kurtarmaz o kurtarmaz.
çekiyorum burada resmen. Ya ben birinciydim ve bir tane...
İşte ben de anlamadım. Ben üçüncü de şu an altıncı oldum.
Dur hemen seni 6.'dan 7.liğe getiriyorum. Bir saniye, bu acını sona erdirmemiz lazım.
Abi gel düştüm ya.
Çok iyi ya. Biz arkada şey yarışı yapıyoruz. Yedincilik yarışı yapıyoruz yemin ediyorum. Arkası çok eğlenceli.
Arkası LTS zaten.
<laughs>
Ha öyle.
Aslan geçemiyorum, yardım. <laughs> Kaldım burada. Ay.
Dur geliyorum, bekle. Bekle.
Bak geldim geldim, sağ ol.
Yardım olacağım.
Düşünmen yeter. <laughs> Allah çarpacağım.
Doğan
Ay bak ben yardıma geçeyim beni Allah.
Hadi geç geç. Ha, düşme
Tamam aynen
Doğan
aşağı düşeceksin.
öyle.
Allah'tan rally yarışı yapmıyoruz.
Bak birbirimize yardım etmemiz lazım.
Var ya.
Aynen.
Geç hadi.
Abi adam bu imkansız bunun bu kadar iyi oynaması ya.
Aa. <laughs>
Yok abi.
Ya. Ay önüme bakmıyorum.
Arka tarafı abi Allah'ın lütfu.
Ay.
Abi şu an bak ya.
Oley. Hep sonlarda kendime bir arkadaş arıyordum. Bu kişi aslında.
Abi şu an izlemek daha zevkli yemin ediyorum.
Hayır.
Abi
<laughs>
Öldü öldü öldü. Yapmayın şöyle şeyler abi.
çok komik oluyor şu an.
Hayır aşağı gitme oraya. Bak hani böyle kilometrelerce feetlerce yükseklerdeyiz.
Oley be.
Ama orada bir tane nokta var ve oraya çarpıyorum. Yani gerçekten şok. Bak gidecek yine oraya çarpacak.
Ben demin oraya çarptım ya.
Ben oraya çarptım. Yukarıya değil aşağı değil ortasına çarptım.
Aynen ben de oraya çarptım.
Adam hesaplayarak mı yapmış haritayı? Ne yapmış ya? Allah beni kahretmesin.
Nereden baksan iyi uçtu.
Böyle oluyorum ben. Bunların içinde böyle dönen var mı benim gibi başka?
Neyse ben son yani.
Aa, <laughs> DNF yarışı.
Aa.
Abi yani sonuncu olması diye ben bak nasıl sonuncu ben oldum.
<laughs>
Tamam tamam.
Allah. DNF. Bakalım hangimiz?
Yani biz finişi bile görmeyeceğiz gibi geliyor bana ama.
Atakan girmeseydi DNF olmazdınız da.
Daha bitti ki harita. Bitmedim daha. Az kaldı.
Az kaldı.
Allahu Ekber.
Ben iyi geliyorum şu an bence ama.
Ama DNF galiba.
Aa!
Çok güzel vurdu.
Ne yapıyorsun?
Mükemmel bir atlayış.
Neyse sonuncu olmayacağım. Sonuncu olmayacağım. <laughs> Ya.
Hayır aşağı gidiyorum. <laughs> Çok güzel bir yerde kaldı ya.
Gidemedi. Gidemedi.
Of ya, çok geriliyorum.
Abi şu kez sonuncu oldum öyle.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoyu beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.